Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba Büşra Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum şu an.
Nerede?
Odyoloğum.
Aa, ne kadar güzel.
Evet. İşitme ve denge hastalıklarıyla tanı tedavisiyle ilgilenen bir bölüm. Ben de şu an rehabilitasyon merkezinde odyolog olarak görev alıyorum. Yeni mezun oldum.
Çok güzel, çok tebrik ederim.
İşitme engelli çocuklarla çalışıyorum.
Evet, harikulade. Ne kadar güzel bir şey seçmişsiniz. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
İş dışında şu sıra çok bir şey yapmıyorum. İşe yeni başladım. Adapte olmaya çalışıyorum aslında, evet.
Adapte olmaya çalışıyorsunuz. Normalde ne yapardınız peki?
Normalde seyahat etmeyi çok severim. Elimden geldikçe gezmeye çalışırım.
Ay ne güzel.
Yurt içinde, yurt dışında fırsat buldukça.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi olduğunu düşünüyorum. Şu an göreceğiz.
Bakacağız neler yaşanacak.
<laughs>
Başlayalım mı ufak ufak?
Olur.
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kazan, tencere, fincan ve altın gibi nesnelerin tutulacak yeri.
Sapı.
Değil, başka bir şey deriz. Fincanın nesi olur? Neyinden tutarız?
Kulp.
Kulp doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime soracağız. Bakalım. Bir malın üretiminde oluşan ve fark edilen kusur. Hani bu outletlerde satılır.
Defo.
Defo doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Güç veya tehlikeli bir işe girişirken içinde güven duygusu taşıyan.
Harf alayım.
Verelim. U. O çok nokta nokta biridir.
Kendine güvenen değil, gurur değil.
Gö- gözü kara.
Cesur.
Cesur doğru cevap. Efendim beş harflerdeyiz yine. Bir kimya terimi soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Bir madde üzerinde yapılan kimyasal işlemler sonucu elde edilen bir başka madde.
Ne? Oluşum, alaşım.
Değil, değil. Matematik terimi olarak da kullanılır aslında.
Harf alayım.
İntegralle beraber. Buyurun. T.
Türev.
Türev doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. İki harfli mastar almış bakalım. Suçsuz veya borçsuz olduğu yargısına vararak birini temize çıkarma.
Harf alayım.
Debi. K.
Aklama.
Aklama doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime yine aradığımız cevap. Bakalım soruya. Ancak duyularla sezilebilen, içsel olan değil.
İçgüdü.
Arapça kökenli.
Hiç bilmem ki köken.
<laughs> Sesi belki bir şey hatırlatır diye.
Harf alayım. Hı hı.
Mesela ancak duyularla sezilebilen, böyle bir
Kalpten, içten, his.
içsel olan. Mesela bu
Hı hı.
Bu şey. Ma, ma, peki alın.
Harf alayım. <laughs> Manevi.
Manevi doğru cevap. O kadar emin olamadım ki maddi diyeyim mi demeyeyim mi falan derken Allah'tan bildiniz. Yedi harflerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Arapça kökenli bakalım. Eski dilde kesinlik anlamına gelen bir kelime.
Harf alayım.
Tabii. T.
Netlik.
Değil. Bir harf daha alın.
Harf alayım.
K.
Katiyen. Katiyen.
Son harfini değişin, değiştirin. Durdurun.
Katiyen değil mi?
Katiyen değil. Ee, ama şey o, onun şeyisi.
Katiyek.
Son harfi de, ha, değil.
Katiyek. Katiyes. Katiyem.
Değil.
Katiyel.
Değil.
Katiyes.
Değil.
Katiyem. Katiyep. Katiyen.
Kelimenin içindeki bir harfi koyacaksınız.
Katiyek.
Değil.
Katiyet.
Ka, ka, katiyet. <laughs> Allah'ım nasıl söylendiğini unuttum. Katiyet. Doğru cevap. Yarışmanın ortasındayız Büşra Hanım.
Kaç harf alabilirim?
üç bin puanınız var, söyleyeceğim. bir dakika elli dört saniye süreniz var. dört harf alabilirsiniz. Puan hiç fena değil. E, sürede ayvayı yiyebiliriz. dört harf yardımcı olacaktır bir noktaya kadar. Bir sıkışma ihtimalimiz var. O yüzden biraz daha sıkı tutmak lazım. Baştan işi gibi görünüyor. yedi harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Kanuni engel getirilmiş olan iş, davranış ya da durum. Ka- evet.
Yasak. Yasaklı.
Doğru, yasaklı doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Farsça kökenli bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Türkçe kökenlisi başkent olan kelimenin Farsça kökenli karşılığı.
Ana şehir.
Değil. <laughs> Çok güzel Farsça kökenli oldu.
Başkent.
Hmm. Edirne'den sonra İstanbul nokta nokta olmuş diye belki kulağınızda çınlar. Harf alın.
Harf alayım.
T. Kralların neyi vardır?
Hmm, neyi vardır?
Neye oturur kral?
Tahta.
Heh.
Taht. Ne taht? Mega taht. Hayır.
Megatat gerçekten <laughs> e, Pers e, topluluğunun <laughs> en sevdiği kelime olsa gerek.
Harf almak istemiyorum. Harf alayım.
Harf verelim bir tane daha. Heh.
Payitaht.
Payitaht doğru cevap.
Bu Ali Can Bey gerçekten e, bir kilidi açtı yarışmacılarımızda. <laughs> İnanılmaz. Mega taht mı bu şu an? Size helal olsun. Efendim sekiz harfli e, aradığımız bir başka cevap var. İki kelimeden oluşuyor. Bakalım. Belirsizlik, bilinmezlik bildiren bir söz.
Sır.
Değil. İki kelime
İki kelime. Harf alacağım. Bir tane.
vereceğiz biz de. Çok güzel yerde yerden geldi.
Belirsizlik, bilinmezlik.
Y- yeni şarkı geldi benim aklıma.
Gizli saklı değil.
Değil. <laughs> Editörden gelen ipucunu söylüyorum.
Harf.
Nokta nokta şu an ne yapıyor, ne ediyor? Süre gidiyor.
Harf alayım.
Harf aldık. Son harfimizi de aldık. Basın.
Belirsizlik, bilinmezlik.
Aynen. Ka- kaçtı elimizden ama evet. <laughs>
Hiç gelmiyor aklıma şu an bir şey.
ee, uydurun.
<laughs>
Büşra Hanım, e, hani kapıyı çaldım. Ben ne dediniz?
Kim?
Heh.
Kim bilir?
Kim bilir doğru cevap?
Oldu.
Efendim e, dokuz harflere geçtik. Yandık zaten.
Süremiz yok.
Yani şu ne yapacağız mı bilmiyorum. Dokuz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli kimyadan geliyor soru. Gelsin bakalım. Hemen basmanız lazım. Atom ağırlığı yirmi altı nokta doksan sekiz olan gümüş parlaklığında beyaz ve hafif bir element.
Harf alayım. Hiç gelmeyecek aklıma <laughs> galiba.
Gelir ya. Nereden gelir biliyor musunuz? <laughs> İnce metallerden gelir mi aklınıza?
Hayır.
Ben de sanmıyorum. Gerçekten.
Alüminyum mu?
Alüminyum doğru cevap. <laughs> İnce metallerden geldi.
Evet.
Gerçekten mi?
<laughs> Yok hayır. Ü harfinden.
Aynen, tamam. Yine bir dokuz harfli aradığımız cevap var. İki kelimeden oluşuyor. İkinci kelime edat. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım.
Sözlerinde ve davranışlarında incelikten yoksun kişileri betimlemek için kullanılan bir söz gibi bir şey.
Kaba saba.
İkinci kelime edat. Benzetiyor kelimeyi yani. Mesela kaba saba. Allah'ım sen de yani... Ne...
Ne kaba saba?
Aslında fiziksel olarak da böyle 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 duranlara nokta nokta durma değil.
Kabadayı. Kaba saba değil. Ay gitti.
İkinci kelime edat. Ee,
Kimse gelmiyor aklıma.
ge- şimdi gelecek, merak etmeyin. Ee, <laughs> <laughs> Odun mesela. Odun demeyiz de işlenmiş odun.
Kütü.
Kalas gibi. <laughs> Alican Bey'in <laughs> üzgün alkış hevesi. Lap lap diye <laughs> ellerini birbirine vurdu. İnanılır gibi değil. Efendim son üç saniyemiz. on harflere geçiverdik inanılmaz bir şekilde. Yoksunluk eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru.
Harf alayım.
Kafa kafaya giden, rekabetin olmadığı spor müsabakaları için kullanılan bir söz.
Çekişmeli.
Ç- e, onun yoksunluk eki almış.
Değil. Olmadığı. Çekişmesiz.
Çekişmesiz doğru cevap. Değil mi? Evet. Süreniz bitti görünüyor. Süresi bitti mi?
Bitmiştir.
Aa, aa Büşra Hanım beş bin sekiz yüz puan aldınız. Son soruyu da bilseydik altı bin sekiz yüz puan alacaktınız. Aslında çok iyi yarıştınız. O nerede patladığımızı hatırlıyor musunuz?
Yok ya, süreyi iyi kullanamadım.
Süreyi iyi kullanamadık.
Evet.
Aynen.
Bir de diğerleri çok iyiydi ya. Ben çok harf almadım <laughs> aslında.
Yo evet yani İlknur Hanım biraz kıstırdı sizi son e, turuyla.
Bence. Evet.
O yüzden siz biraz e, rahat yarışsaydınız belki biraz daha iyi bir sonuç alabilirdik.
Olabilir.
Ayaklarınıza sağlık. Ayağınız alışmış oldu, öyle düşünelim.
Teşekkür ederim.
Belki yine karşılaşırız.
İnşallah. Olur.
Hanımlar beyler Büşra Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz yanımıza geliyor.